Bu noktada borçluya tebligat geldiğinde borçlu o tebliği aldığında eline alır ve sonra buna karşı nasıl koyacağını düşünür. Burada kanun koyucu ona itiraz hakkını tanımıştır. Nasıl ki alacaklı hiçbir sebep ileri sürmeden takip başlatabiliyorsa, borçlu da bu noktada itiraz edebiliyor. Bunun süresi var, yedi günlük bir süresi var. Tabii bu süreler gerçekten çok önemli.
Evet, bir de yedi gün dediniz, çok kısa bir süre. Özellikle adres noktasında o değinmiş olduğunuz adres güncelleme noktasında da önem arz ediyor. Çünkü e, tebligat farklı bir adrese gittiği zaman bu yedi günlük süre kaçırılma tehlikesiyle karşı karşıya kalınıyor.
Evet, evet,
Bu sefer e, itiraz edilecekse de bunun e, zorlaştığını görüyoruz. O yüzden hem adrese hem bu süreye e, riayet etmelerini, dikkat etmelerini gerekiyor.
evet. Kesinlikle özellikle hukukta, hukukta usul çok önemli.
Evet.
Usulün de çoğunu süreler teşkil eder. Her zaman söyleriz, usul esastan önce gelir. Çünkü usulün telafisi yoktur. Siz o yedi günlük süreyi kaçırdığınız vakit sizin bir borcunuz yoksa dahi o takip devam eder ve siz haciz tehdidi altına girersiniz.
Evet.
Bu noktada dediğimiz gibi yedi gün içerisinde eğer borçlu böyle bir borcu yoksa veya böyle bir borcu olmasına rağmen bu borcunu ödemişse ya da borç zaman aşımına uğramışsa, eğer bu sebepler varsa borca itiraz edebilir. İtiraz da şu şekilde yapılabilir. Siz yine bir dilekçeyle icra dairesinde itirazınızı ileri sürebilirsiniz. Dilekçenizde sadece benim borcum yoktur veya işte eğer sizin ileri sürdüğünüz gerekçeler, sebepler varsa bunu da dilekçede belirtirsiniz. Siz bunu icra dairesine verdiğiniz vakit itiraz orada durur. Artık burada e, borçlunun artık kendisi hakkında başlatılmış takip durur. Artık top bu sefer yine alacaklıya geçer.